Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? Arsenal oynuyoruz. Ee, şimdi buradan hemen şuna tıklasak. Çok iyi oynadığım bir oyun değil. Dediğim gibi <laughs> kötü oynuyorum. Şöyle bu arada yeni bıçak aldım. Sizce nasıl? Bir kılıç. Bildiğiniz. Bu arada yanımda da eski Fortnite videolarımdan Can var. Eğimimi görüyorsunuz. Mükemmel. <laughs>
Aa, buralarda benim.
Kanka ben oynayamıyorum ya.
Kanka ben senin server'a katılayım mı?
Benim serverda mısın? Evet, benim serverdasın.
Senin server'da mı?
Kanka kırmızıya gel.
Hayır. Geldim, seni öldüreceğim.
Kardeşim o ben değilim. Kötü haberim sana bu.
Kaç kilim? Ben seni şu anda görebiliyor muyum? Göremiyorum. Kendimi görebiliyor muyum?
Bence kendini de gör abi.
Yok, daha skor tablosunda gözükmüyor sanırım.
Ama arkadaşlar uzun zamandır oynamıyorum. Yani o kadar eski aslında da. Eski bir oyuncu.
Oy Spectre'e bak, Spectre'e.
Oha, adam Golden Knife'a geçmiş. Aa geliyor. Geliyor. Geliyor.
Oy. Kaç kilin var?
Bilmiyorum.
Ben neden gözükmüyorum o kadar skorum.
Ben iki kilim var. Öldün.
Bayağı kill aldım sanırım. Ben neredeyim?
Gördüm ben seni.
Peki ben seni sanırım görebiliyorum. Ha Kimer. Ee, üç kill almışsın. Ben kaç kill aldım?
Hah.
Ben neredeyim? Ha, yedi kill almışım şimdiden.
Sen nasıl ya? Beach'e verelim.
Bitti mi oyun?
Beach.
Beş mi? Tamam.
Railgun, Railgun de Railgun. Two teams.
Nerede? Religan.
Railgun two teams. Competitive.
Tamam.
Hiç oynamadım. Competitive hiç oynadın mı?
Allah. Bakalım. Ah, elli geldi.
on para verdik. Kanka aynı şeye girelim, tamam mı? Aynı.
Deploy.
Kırmızı.
Kırmızı mı? Tamam gel kırmızıya.
Kırmızıya gel. Kırmızıya girelim. Ben bastım.
Bak şimdi hazır mısın? Yargı dağıtıyorum. Çok güzel. En sevdiğim harita. Ama bu, bu da olmayabilir benim.
Ben
O bak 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 ben bu haritada bayağı iyiyimdir.
benim eğimi görenler seri like attı zaten.
Oy oy. Biz neydi? Kırmızıyız değil mi?
Kanka benim eğimi görenler seri like attı. <laughs>
Ben yargı dağıtıyorum.
Ben dağıtamıyorum. Oynayamıyorum.
Öf öf.
E e e e e e e aldım.
Vallahi şu anda elimi gören. Ben kaçıncı? dört kilim var. E.
Ah be.
Ha bu bizim takımdan be. Ben unutacağım kırmızı almayı. Sen kaçıncısın?
Oğlum iki kilim var lan.
Dur dur dur. Kendimi göremiyorum. Kendimi göremiyorum. Dur.
Bu arada bu Arsenal'e tek üzüldüğüm şeyi çok hileler var.
Üç kilim mi var benim? Allah.
Abi ben çok kötü oynuyorum bu oyunu ya. Kardeşim sana...
yirmi dört vurdum da bu tekli vurmuyor muydu ya? Aa öldürmüşüm. Uy. Güzel silahın var şu anda senin.
Oy, no scope check.
Ben şu adamı taktım. Ay ay. Bir mermi iki kill.
Gördüm benim kilim. Onu ben de almaya çalışıyordum da. Öldürdün beni. Abi sıkamıyorum ki. Adamların hepsi de beni aldığı silaha bak. No scope'luk silah.
Bu silah kötüymüş. Ben kaçıncıyım? Ya kaçıncı değildi yani. Kimer? üç kill. Enti.
Abi ben çok kötü oynuyorum.
Arkalandım ben şey ba tava basarken. Oo.
Abi! Abi! Oynayamıyorum ya.
Enti. Ben Deagle'a geçtim. Bıçak mı atıyorum?
Abi ben de geçsem.
Bıçak mı atıyorum? Aa atamadım. Atamadım bıçak.
Ben de açamadım. Açamadım.
Açamadım bu arada. En.
Atamadım değil kanka. Kesinlikle açamadım zaten.
Tam vururken öldürdüler var. Ay Can ne yaptın? Bıçak mı geliyor? Bıçak mı geliyor? Aa, başka yerden geldiler, öldürdüler.
Valorant. Aha gitti. Lan şimdi gel. Gelme gelme gelme. Niye gel?
Gel Deagle, Deagle, gel Deagle, güzel eşya. yetmiş sekiz, yetmiş sekiz, yetmiş sekiz.
Yeni silah.
Bir mermi. P doksanım var. otuz yedi, otuz yedi. otuz yedi yedi. Ama öldük.
Abi ben farklı adama sık.
Hala P doksan var. Bağırıyor musun? Şimdi P doksan'a çıkıyor. Oy. Aa, Ghost'um var. Susturuculu şeyim var. Ay silah çok kötü.
Aldım. Hangi?
Vuruyor, dolduruyor.
O ben onu az önce... Aa Scar. Scar bana Scar verin abi.
Oy yüz beş koyuyormuş yalnız. yüz beş de iyi ya. Adamı alamadım lan bir türlü.
altı yüz vuran elimde silah var.
Adam bıçak atmaya çalışıyor bana.
Elimde altı yüzlük silah var. Kullanamıyorum ben. He nasıl kullanılıyor? He ben bununla nasıl...
Bıçak attım. Aa öldü, yenilik.
Oha! Abi nasıl? Abi dört dakika geçmiş.
Daha.
Kaç kili var?
Benim, benim
<laughs>
sekiz kill beş asistim var.
Assault'u verdim.
Hem asist mi?
Laser tag. Laser tag.
Tamam.
Two teams, two teams.
iki teams. Two teams, two teams.
Hadi.
Gel.
Ya nesi standart? <sighs> Abi bu serverda bir hile gibi olan bir adam var ya. Adam beş saniye.
Kanka e, ne dedi? Mavi seçtim ben. Mavi seçtim.
Ben de mavi seçtim.
Kanka ilerleyemiyorum ha.
Heh, ben de ilerledim.
O iyi. Ben bu ilk oynadığım harita. Uy!
Critical. Tabanca.
Görmen lazım yalnız.
Tabanca benim
Benim ikili tabancam var şu anda.
kardeşim.
Ama lazer tek geleydi ya. Uf. A K M, A K M var. Yargı dağıtıyor.
<laughs> Baksanıza arkadaşlar, iki noob yan yana.
Oy, headshot yedim. Onu hemen geçince A K geliyor yani ben de öyle. Oo, sonra o steak lunch diye söylüyor.
Kardeşim.
Aha!
Alamadım, yirmi dört canı varmış. Abi ben bu eğimle.
doksan doksan vurdum, doksan vurdum. Oy oy oy. M dört.
Abi gene aynı adam öldüm.
M dört var bende şu anda. Dürbünlü M dört çok iyi ya.
Tabi de. Hani oynayabilene.
Aa, ben yandan yedim. Sıkıştım şeye.
Abi. Bir öldürüyorum bir ölüyorum. Bu nasıl bir kafa?
Gördüm gördüm adamı. Allah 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 Allah. Bıçak değilmiş. No bıçak safe. Uzun var.
Aldım.
Uzun var.
Abi bende bomba atar gibi bir şey var lan.
Aa, adamda pompalı varmış.
Ben bu silahı anlamadım. Stake launcher diye bir şey.
Ha, o güzel. Ya onu aldım ama onunla bazenleri beleşe alabiliyorsun sadece.
Kanka ben buna bastım bastım. Bastım.
Kendin adam almak onda zor. Yani öyle söyleyeyim yani. Öldük. Tekrar tekrar basıyorum. Beleş alabilirsin. Asist yap, e, adamlar sana asist yaptıracak.
Kanka habire bizim yere Nisa diye. Uy! Arkadaşlar bakarsanız orada görürsünüz zaten. Adam göremiyorum. Elimde Kaliko var.
Oğlum ben de iki saattir boş geziyorum.
Kaliko var. altı kill var bende.
Ben oğlum boş geziyorum. Sen ne diyorsun?
altı kill var bende. Sende?
Dört. Oğlum geziyorum boş, adam yok adam.
Bende Kaliko var.
Adam yok bende.
Tamam, çok kötü silah.
Aldım.
Çaldım. Şuradan çıkabilir, çıkabilene eh, çık.
El evet arkadaşlar, elimiz ısınıyor yavaş yavaş.
Evet, evet. Mermi doldurdum, bıçak atacağım. Orada bir adam gördük.
Anam adam nerede?
Havada arkadaşlar şu an beni izliyorsunuz var ya. Direkt beni bu oyunda e-spor nice yapardınız.
Abi ben niye vuramıyorum adama?
Ana short short'u geldi Mete bana. Benim kaç kilim var? yedi kilim var, short'u geliyor. Dinner.
Hmm. Öldük.
yedi kill dört asistim var. Bak şu önemli. Killinden daha az ölmen lazım. Bu önemli.
Sen tam sen tam sen tam.
Tamam sen de.
Ee, Railgun, Railgun.
Riddler aynen. İki teams. Two teams.
İki team.
Two teams. Hadi.
Railgun.
Oh güzel, en azından iyi.
Sen tam da gelmiş. İstediğimiz her şey çıkmış bu maç.
Vallahi.
Allah.
Allah Allah.
Vallahi.
Para neden gelmiyor?
Bana da gelmiyor bu arada. Yalan değil.
Shop. Shop'tan aa bin üç yüzüm olmuş benim.
Kanka kanka e, nereye nereye gidelim? Sen seç kanka. Hangi takım?
Şunu alacağım ben bir tane de.
Kanka hangi şeye girelim?
Dur.
Kanka ben direkt maviye girdim ama. İnşallah iyi bir şey yapmışımdır.
Deploy dedim.
Ama kanka bek yapma.
Kırmızıyı seçtim.
Yapma. Niye yaptın?
Kitliydi kitliydi. Kırmızıyı seçtim ben. Tamam okey, mavi öldürüyoruz. Ben direkt sniper'la doğdum.
Evet.
Adam görmüş bir tane. Seni gördüm, seni gördüm. Ay.
Lan şerefsiz.
Ay. Yuu, çok iyi aldım.
Abi ben bu silahı kullanamıyorum ya. Bana sniper vermeyin.
Adama bak. Çok güzel skin'i var. Allah. Yine aynı silah ama ben
Abi adam nereden vuruyor?
ama öldürdüm ben.
Railgun dedikleri şey de buymuş tamam. He, bu direkt sniper.
Yan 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 yedim. Kanka direkt sniper oynuyoruz biz.
Ne? İşte tam vuracağım. Kardeşim bay bay.
<gasps> Knash!
Ben
Nasıl attın orada bana?
hayır.
Ha, tamam iyi. beş mermisi var sadece.
Uy, iki yüz elli hit. Headshot.
yüz et, yüz et.
Kardeşim headshot atarız böyle adam gibi adamlık vuruşu bu. Ne saçmalıyorum lan ben.
Kardeşim çıkarsana.
iki yüz elli hit.
Lan. Tepede öldüm.
Bıçak mı geliyor? Aa, öldük. Oy, bana biri noskop attı orada.
Ben attım.
He, sen attın.
<laughs> Ne zaman ama?
Bıçak bıçak bıçak.
Hep.
Dur ben sana bıçak atacağım. İyi izle bak.
Neredesin?
Ben normal bir adamım. Yani bir özel
Kardeşim oyunum kasıyor, oyunum kasıyor. Atamazsan zaten noobsun. Onu da şimdi belirtelim.
göremiyorum seni.
<laughs> Oyunum.
Oo!
Paradoks hile mi?
Paradoks.
Kanka? dört kill yaptık ikimiz de.
Bakalım. Aynen. Kanka High Fist seç.
Ha.
Ee, ne seçelim? Gun Rotation seçelim mi?
Olur.
Tamam.
Two teams.
iki iki. Hadi bakalım.
Gun team rotation.
Ha, Gonzo.
Randomizer değil. Randomizer değil. Randomizer değil.
Bence o olmasın. Abim ya. Neyse hadi başla başla.
Hadi bakalım. Başlasın.
Not bad. Ama mavi seç kanka, mavi.
Mavi, mavi, mavi. Mavi candır. Gerisi yalandır.
Aynen. Aha, ben havuza girdim.
<laughs> Ben de.
<laughs> Ben skin alacağım. Skin'e biriktiriyorum parayı. on dokuz on dokuz hit, on dokuz hit.
Helalsiniz genç.
kırk bir öldü öldü öldü.
Helal. Bak böyle nooblar gelince sıkıntı yok benim için.
Verdi silahla. Yok kanka, senin elin ısındı. Aynı adamlar diye tahmin ediyorum yani.
Kanka ben iki saattir aynı silahla oynayıp duruyorum.
Gerek gerek critical ya.
Hello.
on beş ay kırk dokuz hiç. Şu şu şu. Ol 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 ol.
Hadi bakalım.
Bıçak.
Herkesi kesiyoruz gençler. Ne oluyor da? Biri daha mı gitti? Nasıl gitti?
U M P'm var benim, çok kötü ya.
Abi ben işte bende U M P var da.
Kanka killemi çalıyorlar. Ay.
Ben gördüm. Adam tepeden sıkıyor.
Benim neyim var şu anda?
Lan yanımdan gelmiş şerefsiz.
Aa, benim şu an şeyim var.
Kanka senin kaç kilin var? dört kilin var. Oğlum sen nasıl bir şeysin? Bana gerekli olan ısınma lazım. Çocuk az önce de oynadı.
Dur, benim çok güzel bir silah var.
Abi yirmi beş kişi aynı yerdeler ya. Bakalım. Tabanca olur olur.
Oy, Paradoks. Öldürdüm seni.
Çakma paradoks.
Öldürdüm. Aa bak, iki tane adam öldürdüm. Aynı silah hala var. altmış hit, altmış hit abi.
Bu arada burada kile göre gelmiyor. Herhalde bu gun rotation.
Lazer, lazer silahı var. Benim sniper var bende.
Bu arada ben sana söyleyeyim, bu bence gun rotation'ı. Sniper.
yirmi yedi hit, sniper çok iyi vurdu.
doksan altı abi, ben bu sniper'la bir şey yapamıyorum ki.
Abi ben adam alıyorum. Ölüyorum. Abi senin kaç kilon var?
beş.
Tommy Gun çakması bir silah geldi.
Bende Pulse Laser var. Çok iyi silah. Erittim.
Onu hiç görmedim ben. Ben de gene em, tabanca on altı.
Herkes orada. Neredeyse.
Abi oyunum
Öldü. Kanka öldürüyorum ama silah yine de şey olmuyor. Sanırım ölü ölü Aynen.
ölünce ölünce bu gun Kanka adam ne ara otuz bir oldu? Önce paradoks.
Olabilir ama bazen de öldürüyor.
O kadar da değil be. beş saniye geçmiş.
İkili Uzi. Nasıl bir kötü silah ama çok iyi.
Abi bak gene öldüm paradoks. Tommy Gun. Allah. Abi ben bir oynayayım aga ya.
Paradoksa bak paradoksa.
Paradoks hile, ben sana diyeyim.
Abi ben böyle bir şey görmedim. Adam iyi olabilir. Ama burada hile var mıdır ya?
Temiz hile. Var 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 temiz var. İnsanların direkt yerini görüp aimbot falan. Onlar var diye biliyorum. Ya hile var da onlar var mı falan.
Allah adam. Ya şu silah bir değişsin ya. Anlamış öldüremiyorum bu adam adamları.
Öldü. Baksana ya.
Paradoks yine birinci oldu.
Son bir maç daha atarız arkadaşlar. Sonra da videoyu kapatırız.
Evet.
Abi sen ne ara on sekiz oldun? Abi benim elimdeki silaha bak. Abi yani hate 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 hate.
on sekiz mi? Kanka ne seçiyoruz?
Rey
Neydi? Ne, sen ne seçtin?
ben real I hate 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 hate. Ne, ben onda kararsız kaldım.
Ne?
Sen seç.
Bence e, Religon Royal. Two Teams.
Two teams. Oha. O ben bu haritada bu arada ben mavi mavi.
Ee, ben maviyi seçtim.
Ben de mavi seçmiştim. Gönül gönlüne zaten şeydir arkadaşlar.
Sen var mısın? Varsın. Tamam, okey. Abi sniper'dan başladık. Oy çok güzel harita. Ya,
Bu arada arkadaşlar daha fazla Arsenal videosu istiyorsanız like atmayı da kanalımıza da abone olun. Heh.
aa, ölüyorum öldüm.
Aa yanda paradoks bak. <clears throat>
Abi server'dan mı çıksak ya?
Abi zaten bu maçtan sonra videoyu kapatacağız ya. Sonra serverdan kaç serverdan da ondan sonra zaten yani server değiştiririz, oynamaya devam ederiz.
O zaman server'dan bakarız. Aynen.
Abi Paradox şu an coşmuş. Yani Paradox ya hilesin kardeşim. Bunu da zaten oyunun yapımcısı görür.
İnşallah. Rapora bak olsaydı. O varsaydı belki.
İnsanlar gö ya baksana. Reporta bak var bu arada. Şuradan settings editor E, E S C.
He doğru var da.
Tamam, yerime pusalım.
Ya yapsak, sıfırsak.
Abi bu arada senin silah skinin var mı?
Yok sanırım.
Benim var ya. Baksana. Dandik mi?
Oo.
Ya!
Adam şeye bindi.
Ben bu arada camdan gördüm.
Aha kanka buradayım.
Kardeşim gel. Gitme. Aa, öldüm. Oha Paradox. Oha.
Paradox sen ne yapıyorsun ya?
Kanka ben doyamadım. Bir maç daha oynayak mı?
Olur. Hızlı bitti zaten ya.
He, hemen bitiyor.
Paradox yüzünden hızlı bitiyor.
Oğlum.
Ne? Tuscan seç. Tuscan.
Tuskan güzel ya.
Ee, Kombine ikisi.
Laser tag, laser, laser. Two teams. Hadi lan. Ya.
Aga be.
Zaten sen seçsen bile olmuyormuş.
Aynen. Sene bir anda bayağı oluyormuş.
Yok öyle bir şey olmuyor ya.
Bu sefer kırm bu sefer yine mavi seç.
Ar
Yine mavi, yine mavi.
Arkadaşlar bu arada size bir sorumuz var. Yani benim sorum.
Mavi kanka.
Ee, arkadaşlar en sev...
Abi her yerde sniper var ya. Ben sniper istemiyorum.
Adamlar...
Laser tag. Bir dahakine hep laser tag oynayak.
Adam... Ha bu yok. Şu an...
Bize sniper var da onların
Ne sine?
adamlarda silah var.
Adamlar çünkü adam öldürmüş.
Adam
Uy, iki yüz headshot.
beş yüz altmış headshot.
Yok mu? Ya. Avuk çıktı lan.
Adamda Mandalorian'ın silahı var sanırım.
Yok anasını. <laughs> Ya bir adam öldüreyim lütfen önüme.
Yukarıda yukarıda.
Abi ben beş kişi nasıl yanımda olabiliyor? Hı? Bana cevap verin.
Okay. Ay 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 ay.
Kardeşim ben sana doğru geliyorum.
Üç kill mi var bende? Hayır.
Abi basıyorum. Mandalorian'ın silahını... Oha.
Sen burada hangisi? Yok musun ama burada?
Varım varım ben dört killiyim.
Şu musun sen?
Şapkalı olan. Ya beş kişi yanıma nasıl gelebiliyor? Kafayı yiyeceğim abi.
Bana da adam gelmiyor. Kanka şu musun sen?
Şapkalı olan.
Şu mu işte bak.
Evet.
on sekiz.
Taramalı ölmüş bu. Sniper zannettim, bir saat bekliyordum ya.
Pompalısı varmış adamın, öğrendiğimiz iyi oldu.
Tak.
Abi en oynayamadığım silah da bu, hep bana mı vermek zorunda?
Tak tak tak. Kanka. Oo, sen ne yapıyorsun? Dört tane. Kanka şu oyun çok iyi mesela. Ee, sen söyle adını mesela R'ye bastın mermi değiştiriyorsun ya.
Hı hı.
Orada e, istediğin zaman sıkabiliyorsun.
Evet. O iyi bir şey.
Ee, benim kaç killim var? on bir kill. Sen dört kill hala kaldın mı? Bende mi öyle gözüküyor?
dört kilde kaldı mı abi? Hem önüme... Ya gelir misin şuraya? Heh.
Aa, mikrofonu kapatsana be.
Kapatacağım.
on dört kill.
Aldım.
Helal.
Ah.
Ben şey oldum.
Arkadaşlar bu arada bir şey
Yandan
söyleyeyim de.
çoğunlukla arkalanıyorum.
Ben de. Çoğunlukla hem de. Hatta çoğunlukla değil, hep.
<gasps> Ay, o nasıl bir kill? Burada hile var.
Diyorum ya.
Paradoks hile bu arada. Adamın ayakları yok.
Abi. Biliyoruz. Biliyoruz ki de konuşuruz oğlum. Gelelim arkadaşlar. Şimdi oynayacağız bakın. Yavaş yavaş. Aldım.
Adam da on beş tane adam a, a, önümde. Bayağı bir
Abi adam önümdeydi. Pistolle dalıyorum. Dibine dibine.
otuz altı yetmiş beş öldü.
Aldım.
Şu andaki oyunun ismi ne yani şey, öldürünce silah geliyor.
Normal. Kompetitif herhalde.
Ha.
Baksana paradoksa uçuyor abi.
Aynen abi. Bir de bazen de ayağı gözükmüyor.
O çömeliyor.
Ha. Ya adam çok iyi oynuyor ya da ama çok iyi oynuyor da olabilir. Bu oyunda hile varsa var mıdır diyorsun.
Var ki. Nice. Bıçakla kill almışım.
Aim nice.
doksan yedi. Of. Taradım. Deli ettim. Çılgın. Hop hop hop. Vuramadım. Ya paradoks.
Abim şu paradoks ne ya? Ben hiç kaçıncı olamamışım ya. Ben kaç kilo aldım? Ee, yirmi kilo almışım.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun da burada sonuna gelelim. Bizi izlediğiniz için size teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Bye bye efendim.